Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar açıklamalarda bulundu. Bayraktar, yeni yüzer doğalgaz üretim platformunun Türkiye'ye geldiğini belirtti. Bakan Bayraktar, platform 20 yıl boyunca her gün 10 milyon metreküp üretim yapacak. Bu da yıllık yaklaşık 7,5 milyar metreküp üretime tekabül ediyor. Bizi ülkemizin ihtiyacının neredeyse %8'ini karşıladığımız bir noktaya getirecek. Bu bizim için tarihi bir gün dedi. Bayraktar, Karadeniz'de yeni sondaj çalışmaları yapılacağını açıklarken, Oruç Reis gemisinin Somali'deki yurt dışı görevi için hareket edeceğini dile getirdi. Yaklaşık 3 futbol sahası büyüklüğündeki platformda 140 personel çalışacak. Bunların çoğunluğu inşallah Türk insanı olacak. Kanadalı ekiple beraber toplam 160 kişilik bir ekip 7 gün 24 saat çalışacak dedi. Alparslan Bayraktar, tesisimiz şimdiden milletimize hayırlı olsun diyorum. Burada emeği geçen bütün arkadaşlarımı şimdiden tebrik ediyorum dedi. Bakan Bayraktar, platformun birkaç ay Çanakkale'de misafir olacağını, ardından Filyos'a hareket edeceğini de ayrıca belirtti.